E Y T'de yeni tarih AK Parti Genel Başkan Yardımcısı'ndan geldi. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hayati Yazıcı, E Y T düzenlemesi Kasım'da gelecek dedi. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hayati Yazıcı, A Haber'de gündeme dair önemli açıklamalarda bulundu. Başörtüsü için anayasa değişikliği hakkında açıklamalarda bulunan Yazıcı, Türkiye'de bu sorunu çözdük, durduk yerde sorun üretildi dedi. Yazıcı, Altılı Masa'nın adayı Meral Akşener olabilir ifadelerini kullandı. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili ise E Y T düzenlemesi Kasım'da gelecek. Bu büyük bir sorundu. Hükümetimiz bunu gündemine aldı ifadelerini kullandı. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili konuşan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin şunları söylemişti. E Y T durumu var. Onu Aralık ayı içinde çözeceğiz. Tüm sorunları çözen kapsamlı bir düzenleme. Çalışma hayatında insanların kafalarındaki sorunları, endişeleri giderecek şeffaf düzenleme. E Y T ve asgari ücret bekleyenler memnun olacak dedi. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.